ekin gibi olacak. Hadisin devam ediyor hadisin sonunda. Kafirin ve münafıkın misali erz ağacı gibidir. Neymiş erz ağacı? Çam cinsinden ulu bir ağaçtır. Fırtınalar, rüzgarlar, yeller, hortumlar ona bir dokunduğu zaman ne oluyor? Kökünden alıp götürüyor. Belinden kırıp yere seriyor. Bir daha doğrulamıyor. Bir daha kalkamıyor. Bunları çok gördük, yaşadık. Avrupa'da da gördük, Anadolu'muzda da gördük. Hele bu Kasım aylarında hatırlarsınız. Ne çatılar mı uçmadı, arabalar mı birbirlerine girmedi, ağaçlar mı kökünden devrilmedi. Onun için çam ağacı değil ya ekin gibi olacak mümin. Evet, cühela, cahiller topluluğu. Eçhelü cühaleden, cüheladan tecahül etmiş cahiller var yeryüzünde. Bunlar kıyamete kadar olan olacak şeyler. Selman Rüştü ve benzerleri dün de var idi, bugün de olacak, yarın da olacak. Bugün de oluyor, yarın da olacak. Niye? Hak batıl mücadelesi kıyamete kadar devam edecek. Adem Aleyhisselam, Adem babamız olan Adem Aleyhisselam'dan başlayıp Peygamberimize kadar hak batıl mücadelesi gelmiştir ve kıyamete kadar da devam edecektir. Burada mühim olan kim hakkın yanında duracak, kim batılı savunacak, batılın yanında duracak. Çıkarlar. Böyle Selman Rüştü ve benzerleri dün çıktığı gibi bugün de çıkarlar. Kargalar çıkarlar, serçeler çıkarlar. Çıkarlar da çıkarlar. İşte bunlar nedir? Eçhelü cüheladan tecahül etmiş cahillerdir. Çıkmış serçenin birisi Adem babamıza ve